Evet, merhaba çocuklar. Daha önce son videoda çukur ve bombe mantığını anlatmaya çalışmıştım. Bu sefer de yine aynı perspektif sebeplere dayandığı için bunları böyle kardeş video yapayım dedim. Üstüne manto, palto, ceket, kaban falan giymiş. Yani üstüne biraz daha bol gelen bir şeyler giymiş figürde orta aks. Şimdi gömlek düğmesi falan yaparken tamam, kabul. Burası cinsiyet üçgeni, 4'te 3 cinsiyet üçgeni. Ona göre çıkıyorum. Şöyle geliyorum. Evet, orta aks burada olduğu için ceketimin ortası, aman gömleğimin ortası buralarda olur. Ama iş üstüne biraz daha büyük gelen, büyük gelen değil, daha bol gelen. Çünkü ceketimizi, paltomuzu falan değil mi? İçine bir şey giydiğimiz varsayıldığı için daha büyük yapılır vücuda. Öyle olduğu zaman hemen şuraya iniyoruz mantığını anlamak için. Bu sefer ne yapıyorum? Bakın buraya vücudumun prizmasını çiziyorum. Vücudumun prizması bu. Tabanı bu. Sonra çıkıyorum. Şöyle kılık kıyafetli olduğu için dalgalı da çıkabilirim. Tamam, diyorum ki vücudumun yanı bu olsun. Şöyle de bir vücut olsun. Şey de bu. Tamam, prizmamın önü bakın şu arkada koyu çizdiğim. Ne oluyor? Bunun köşegenlerini alınca ortası burası oluyor. Yani tek düğmesi kapalı, tek düğmesi olan ve dar bir gömlek giymiş olsa, hatta hafif bol bile olabilir, çok deli bol olmasa da tek düğmesi burada olur. Ama ne dedik? Üstüne biraz daha bol gelen bir şey giyiyor. O zaman ne yapıyorum? Bakın şimdi giydiriyorum. Burada biraz et kalınlığından hallice bollaşıyor. Arka kısım genelde çok yakın olur. Değer vücudumuza. Buralar et kalınlığından hallice geliyor. Ön kısım en bol olan yer. Tamam. Sonra ne yapıyorum? Bakın şöyle bir taban oldu. Bu sefer bunun ortasını alıyorum. Vijit şeklinde. Orta buraya geliyor. Bakın gördünüz mü? Şöyle öne kayıyor. Orta düğme. O zaman ne oluyor? Burada bu çizdiğim ceketin hükmü kalmıyor. Biraz dikleştireyim. Bu bilgiyle bu ceketin önünü nasıl yapmam gerekiyor? Şuraları silelim. Normal cinsiyet üçgeninden ortamız burayken biraz ortamız kayıyor. Daha böyle oluyor, geliyor. Sonra şöyle buradan böyle, burası da Uyduruk çiziyorum. Burası da böyle. Yani bakın orta aksı şöyle çizmişken bayağı cinsiyet üçgeninde orta aks burası iken buranın ortası kayıyor. Yani uzak tarafı görmemiz gerektiğinden daha az görüyoruz. Tamam, hoşça kalın.